Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sohbetlerimiz taktiksel ekipmanlar, av ekipmanları, dağcılık, kampçılık, yeri geldiği zaman da bunların maceralarıyla alakalı. Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesi, iyi bıçak nasıl alabiliriz? Çelikleri tanımıyoruz. Bir bıçağın özelliklerine göre onu seçebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Ben özellikle yapmamamız gereken kısımdan başlarsam size de daha iyi önder olabileceğimi düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Sormak istediklerinizi elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Piyasada çok yaygın olan bıçaklardan bir tanesi özellikle bunu bakın TC Komando basmışlar. İnsanların hep bu aklındaki Rambo filmlerinden kalan, bakın şöyle Türkiye Cumhuriyeti Komando işte baskıları falan var. İşte bu Rambo filmlerinden insanların aklında kalan bıçak sevgisi var. Bir de komplo teorisi gibi bu bıçağın şöyle şöyle özellikleri var. Yemek pişirir, yer siler, çocuk doğurur falan diyenler oluyor. Şimdi ben birazcık sizin hayal kırıklığına uğramanıza sebep olacağım ama asker bayilerinde görebilirsiniz bunu. Tamamen bir çöp. Eğer biraz bıçaklar dünyasında araştırırsanız bunu görürsünüz. Bakın bu kısım adi plastik. Bir ciddiyeti yok. Hani kabzasının ağırlığı çok dengeli değil. Hani şöyle söyleyeyim. Hatta şöyle söyleyeyim. Sapı bıçağın ucundan daha ağır. Yani sapın ağır olması bir bıçak kavgasında, yani normalde bunu eğer komando olarak düşünürseniz bıçağı savurmanız gerekecek ve ucu ağır olan bıçak çok daha iyi bir kesim yapacaktır. Yani bunu savaş için söylüyoruz bu arada. Askerseniz ve işte kolluk kuvvetlerindeki arkadaşlar bunu daha iyi bilecektir. Şimdi artı olarak diyebileceğimiz şu uç kısmındaki sivri olan kısım, evet, saplamak için işe yarayabilir. Hani ekstrem keskinleştirilmiş bir şey. Şimdi ben bunu bir arkadaşım bana hediye etti. Başka bir arkadaşım da bana vermesini istedi. Dedi ki bana ver. Şimdi ben dedim ki o zaman bileyleyeyim, o zaman sana öyle vereyim dedim. Şimdi bu bayağı bir eziyet bana verdi. Şöyle söyleyeyim. Zaten normalde bıçağın kendi bileylemesinde bir saçmalık var. Başından sonuna kadar <coughs> bıçak ezilmiş. Yani şu kesim yani şöyle düzgün bir şekilde tıraşlanmamış. Ben bayağı bir düzeltmeye çalıştım. Yani bu düzeltilebilmiş hali, öyle söyleyeyim. Çünkü beni gerçekten yordu. Yani ben normal bildiğiniz bunu bileylerken motor iyesi kullandım. Yani hızar iyeleri vardır ya. Mesela şöyle göstereyim. Yontmak için bunu kullandım. Ha şimdi diyebilirsiniz abi sende hiç mi taş yok? Taş var. Ben sadece bakın cebimdekilerini çıkartayım size.
Şöyle yanımda bile çıkar yani. Benim mesela normalde yanımda bile vardır yani. Her zaman bileme ekipmanlarım vardır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Agresif bir şekilde yontsam da çok fazla doku kaybetmiyor. Keskinleşmiyor da. Yani normalinde ağzı ince olmasına rağmen ağzı ısırmıyor. Kenar tutmuyor arkadaşlar. Ayrıca bileylemesi kolay değil. Yani kolay bir bilemesi yok. Yani şunla ben mesela ordu görevi yapıp sınır ötesine gitmek istemezdim. Çünkü hani yemek hazırlayacaksınız, ağzı keskinleşmiyor. Yani bir yerlerde ısırıyor. Bakın dikkat ediyorsanız ısırıyor. Bazı yerde ısırıyor, bazı yerde düz kesmiyor. Bazı yer keskinleşiyor, bazı yer almıyor. Şimdi onun dışında şöyle mesela bakın sırtında şimdi bizim bilmeyen vatandaşın kendince bakış açısı ona göre, biliyor musunuz? Ya bunu sapladığın zaman diyor parçalayarak çıkıyormuş falan filan. Yok, normal bunu görsel olarak yapmışlar arkadaşlar. Herhangi bir etkisi yok. Yani çekerken veya iterken olacak bir şey değil. Yani normal sadece öylesine yapılmış ucuz bir işçilik. Yani bir şuraya kadar bir testere yapılsaydı ben derdim ki mesela hani ihtiyaç durumunda hayat kurtarma ekipmanı olarak kullanılabilir derdim. Bunun kanolu olduğunu düşünenler var. Bu kanolu değil. Hani korkunç gözükmesi için yapılmış bir malzeme. Yani kanolu şöyle durur arkadaşlar. Şöyle başından sonuna kadar. Şöyle bir hani açı yapar. İçerisinde oyuk olur. Yani bu o da değil. Yani bunu mesela teknik olarak nerede kullanırsınız Fatih Hocam deseniz ben bunu fırlatırım. Yani doğada yanımda olmasını istemem açıkçası. Yani buna güvenebileceğim bir bıçak olarak düşünmüyorum. Hani şöyle söyleyeyim. Hani görselinden dolayı birçok kişi alıyor ve kalbi kırılır. Şimdi ben size mesela şöyle diyeyim. Hani bunu hani açıkçası birine vermek de istemiyorum. Çünkü verdiği zaman abi bula bula bunu mu vermişsin diyecek bana. Hani o yüzden fırlatacağım büyük ihtimalle. Hani şöyle evet doğru karizmatik duruyor ama ben asker olsam bunu almam. Kabar firmasından alırım. Veririm parayı. Hani 10 bin liraysa 10 bin lira veririm yani. Bunu almam. Bu 1000 lira falan da çöp yani. Şimdi bakın ben size bunun yerine bir tane söyleyeyim. Yerli firma. Şimdi abi sen çok paraya çok fazla kıyıyorsun. Sen zenginsin belki diyorlar. Ben zengin değilim. Herkes gibi paramı zorla kazanıyorum. Şimdi bakın bu bir yerli firma. Hawk Knife. Üzerinde kullanılan çelik 80 CRV 2 karbon çeliği. İsveç testere çeliği diye geçer. Yerli üretim bir firma. Ben de mesela yerli bazen aldığım oluyor. Ben özellikle yerli değil de mesela ben kaliteyi tercih ederim. Yerli düşmanı değilim. Ben kaliteyi çok severim. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın şu bıçak ya. Elinde mesela kabzanın oturması için adam oyukluklar yapmış. Bakın şöyle topografik olarak elinize tam oturuyor. Parmak koruyucusu altta ve üstte var.
Şuraya bir baş parmak için destek yapılabilirmiş ama yapılmamış. Şimdi bakın bu yemek yapmak için çok uygun bir bıçak değil bu karbon bıçağı. Bunun aynı şekilde paslanmaz olanlarını tercih edebilirsiniz. Ben firma bilgisini paylaşırım sizle. Kendim ben de cebimden aldım bu arada. Parasını verdim. Hani sponsor olarak demiyorum. Ben sadece bıçak seçimi konusuyla sizleri meşgul etmek istedim. Şimdi bakın dediğim gibi hani şu çok görsel duruyor olabilir. Ben bununla doğaya gitmem. Ama şununla giderim. Doğaya da giderim, savaşa da giderim. Hani 3. Dünya Savaşı'na bundan gidebilirim. Hiç sorun etmem yani. Hani güvenebileceğim bir şey. Bu da 1000 TL'nin altındaydı bu arada. Şu da yani 700-800 1000 TL civarında fiyat istiyorlar. Ve bu çöp. Bunu bile eleyemezsiniz. Şunu bir bakabilir misiniz? Mesela normalde bu çok fazla, şöyle bakın. Zaten güç falan uygulamıyorum. Keskin. Yani kağıdımız bayağı bir eziyet yaşadı. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle kusursuz takılmadan kesi yapıyor. Ben çok hoşuma gitti. Bakın şöyle biraz daha hızlı çekersem sizin için. Baya baya güzel. Mesela şöyle parmağınızı da mesela ısırıyor. Diğer parmak da ısırmıyor. Bakın deri çıkardım hatta sizler için. Zorlu işlerinizde hani sırtınızda yaslayabileceğiniz güzel bir bıçak. Hani mesela bununla mesela deri yüzmek için kullanabilirsiniz. Zaten Skinner modeli. Hani bakın burnunun kalkıklığı şuraya kadar. Ucu batmasın diye eğer ki mesela şöyle şu oval olan kısmını kullanırsanız kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi ha şunun mesela görseli insanları böyle çok etkiliyor. Bakın arkadaşlar, eğer alacaksanız taktiksel olarak sırtının başından sonuna kadar testeresi olan bir şey tercih edin. Eğer ki askerseniz süngülü bir versiyon tercih edin. Ama bunu değil. Yani bu abi bende komando bıçağı var falan da ben bunu fırlatırım. Bu ciddi bir bıçak değil yani. Hani bakın ne ağız tutuyor ne mesela şey yapıyor. Bu önceki kestiğim bu arada parmak. Bakın şöyle. Doğru düzgün kesmiyor da. Yani bir keskinlik de tutmuyor. Ondan sonra bilemesi zor. Yani şöyle buna güvenebileceğimi düşünmüyorum. Çeliğiyle alakalı zaten hiçbir şey yok. Özelliği şu: paslanmaz çelik. Adı ne? İşte sarı çizmeli Mehmet Ağa. Yani kullanılan malzemede de şurada bir özellikle bir işçilik yapılmamış. Şuralar parlatılmamış. Hani şuralarda bir hani düzgün bir işçilik yok. Şu kısım zaten sert plastik. Şunun gibi pahalı bir kabza kullanılmamış, Geon gibi. Ya mesela baktığınız zaman şu da mesela çok zor bir şey değil. Bunlar dediğim gibi büyük ihtimalle Çin ürünü imitasyon malzemeler. Şuna baktığınız zaman bakın şöyle Mezatlardan bıçak almayın. Yani açtık abi, baktık TikTok'ta işte şurada burada işte baktık işte orada adam 200 liraya bıçak veriyor falan. Ya abi 200 liraya dürüm zor veriyorlar. Yani siz yani onu bir kere bir kafanızdan silin. Bir kere çelikler konusuna da bir giriş yapın. Çeliklerin değeri, işte sertlik derecesi, kesim yöntemleri, bakım yöntemleri, bunları bir araştırın. Yani hobi sahibi oluyorsanız. Adamlar bana diyor ki abi diyor ben bıçak koleksiyonum var diyor. Adam bir açıyor. Normalde bu bizim av bayilerindeki çöplükler. Yani normalde hepsi de yani hiçbirinin de saklanıp da bir sonraki jenerasyona verilmesine hiçbir gereği yok. Şimdi kendinizi kandırttırmayın. Elinizden geldiği kadar araştırın. Mesela bakın, deyin ki abi ben şunu tercih ediyorum diyenlere bir bakın mesela kullanımlarına. Uygun fiyatlı çakı, uygun fiyatlı multi-tool, uygun fiyatlı işte bıçak. Bunları mesela paylaşıyorum. Bende mesela pahalı olanlar da var. Yani mesela şöyle söyleyeyim, size bir komando bıçağı göstereyim. Arkadaşlar bakın, bu komando bıçağı. Cold Steel firmasının 4116 Alman çeliği. Çeliğini çok fazla sevmesem de bakın bu harbi bir komando bıçağı. Bu şaka değil. Tamam mı? Şunun gibi değil. Bu kamera şakası. Şuna bakın. Arkadaşlar şu an şu belki 10.000 TL civarındadır şu elimdeki. Ben eski doların uygun zamanlarında aldım. Tanto kesimi, Japon tasarımı, Tayvan üretimi, Amerikan firması, şampiyonlar karması. Tamam mı? Şimdi şu kabzayı elinize oturacak şekilde yapmışlar. Şu kısım snap cut denilen bir tokat kesisi var. Benim Cold Steel neden pahalıdır diye bir shorts videom da vardı. Shortslarda bakabilirsiniz. Testleri var bunun. Balistik testleri var. Yani şaka değil bunlar. Şimdi şu mesela savaşa gidebileceğiniz bir ekipman. Ben sadece benim maksadım bu arada şey falan değil. Hani ekipman havasını atmak falan değil. Ben burada mesela az önceki sohbetimiz, şimdi kandırılan arkadaşlar için uygun fiyatlı bir örnek vereyim dedim. Yani şimdi mesela dediğim gibi yani şu da mesela aşağı yukarı aynı fiyatlardadır. Yani şu yani gerçekten bir sonraki jenerasyona aktarabileceğiniz bir bıçak. Şu çöp. Yani aldanmayın lütfen. Yani size çok şık gözükebilir. Yani av bayisi dolandırıcılığı değil yani bu olay. Yani şöyle av bayisine girdiniz veya işte örnek söylüyorum. Gittiniz işte mesela asker pazarına. Ya gidip de buna saplanmayın. Bu yani bir Rambo bıçağı değil yani bu. Ya abi çok güzel bu Rambo bıçağı. Bundan işte şöyle yapıyorsun işte saplıyorsun da böyle çıkartıyorsun. Hayır, kimsenin bir şey yaptığı falan yok. Bu bir çöp. Yani şu kanolu değil. Saçma bir tasarım. Şu da düşündüğünüz maksatları falan değil. Bu da saçma bir tasarım. Şimdi Şöyle dediğim gibi ben bunu fırlatırım. Yani bu benim için mesela hani ömür boyu kullanacağım veya işte övüneceğim bir ekipman değil. Ha diyeceksiniz ki abi sende pahalı ekipman var, o yüzden seçiyorsun. Hayır. Aynı fiyatta ben size mesela yine yerli üretim, ben normalde yerli üretim sevdalısı değilim. Ben kalite sevdalısıyım. Tamam mı? Bakın mis gibi bıçak. 1000 TL'nin altında. Tak. Bak keyfine. Ha bunu tercih etmeyebilirsiniz. Mesela karbon bu. Yani bunlar paslanıyor bu arada. Ama yemek kullanımı için çok uygun değil. Bunlar böyle yağlamanız gerekiyor. Yağlamazsanız problem yaşarsınız. Çünkü oksijenle teması olduğu zaman paslanır. Hatta ben size şöyle göstereyim yakından. Bu ürün yeni alınmış bir ürün. Bakın köşesinde falan paslanma emareleri var. Bunu ben bilerek aldım. Bunda bir sıkıntım yok yani. Kandırılmadım. Ben özellikle bu çeliği sevdiğim için aldım. Yani sizler paslanmaz modellerini tercih edebilirsiniz. Hani beğenebileceğiniz güzel ağız yapıları var. Bu arada ağız yapılarının geometrilerinin amaçları var. Sizlerle zaman zaman paylaşıyorum elimden geldiği kadar. Bıçaklarla alakalı videolarımdan faydalanabilirsiniz bu konuda. Sizlere kendi tecrübelerimden faydalanmanızı istiyorum. Çünkü kırılmanızı veya gönlünüzün yıpranmasını istemem. Yani gittiğiniz zaman işte abi ya beni kandırmışlar falan demezsiniz. Yani en azından çelikleri, ağız yapılarını, işte kabzalarını, mekanizmalarını bunları öğrenirseniz sizler için daha iyi olacaktır. Yani dediğim gibi koleksiyon yapıyor olabilirsiniz ama yani çeri çöpü biriktirmek koleksiyon değil arkadaşlar. Yani çelikleri bilin, çeliklerine göre seçin, ağız yapılarını bilin, ağız yapılarına göre seçin. İşte kullanılan üzerindeki kabzasından tutun kılıfına ya da benzeri diğer şeyleri de bilerek, öğrenerek eğer ki koleksiyon yaparsanız hani çok daha elit bir çevreniz olur, paylaşabileceğiniz mesela ya abi ben de bunu denedim dediği zaman bir söyleyecek bir kelimeniz olacak. Yani orada hani o araştırma olayı gerçekten çok önemli. Hani lütfen aldanıp da böyle saçmalıklar almayın. Yani bu benim tercihim. Ya benim kanalımda hani elimden geldiği kadar işinize yarayacak şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Beğenilerinizle, yorumlarınızla, aboneliğinizle destek olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki incelememizde veya maceramızda buluşmak üzere. Hepinize iyi avlar, iyi kamplar, selamlarımla.